Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu sefer çılgın güzel bir yere gidiyoruz birlikte. Nereye? Büyülü bir ormana gidiyoruz. Yine Kaş'ın tepelerinde. Çok başka, çok güzel. Ya böyle insanın içini anormal bir huzurla dolduran ve böyle şaşkınlıkla baka kaldığım bir yer oldu orası. Hadi gelin birkaç gün önce nereye gitmişiz, neler yaşamışız birlikte bir bakalım. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? Birkaç video önce Yücel'in e, dağdaki evine gelmiştim. Kaş'ın dağındaki, biliyorsunuz izleyenleriniz varsa yine oradayım. Yücel yok bu sefer. Orada çalışan gönüllü bir arkadaşımız vardı. Amin, hatırlarsınız belki. O var. Bir arkadaşımız daha gelecek, Tolga diye ve burada dağlara tırmanacağız. Çok güzel sedir ormanı varmış. Böyle muhteşem masal gibiymiş. Birazdan oraya gideceğiz. Şöyle bir sorunsalımız var. Bir arkadaş bizi arabasıyla götürecekti. O arkadaş gelemiyormuş. Biz de şimdi böyle kara kara düşünüyoruz. Acaba motorla çıkmayı denesek mi diye. İki motoruz. Benim motor o yüksek böyle bayağı dik rampa çıkacakmışız. Böyle dinlendire dinlendire şişmeden deneyelim dedik. Şimdi Tolga'dan haber bekliyoruz. Alternatif bir çözümle gelemezse şayet motorla çıkmayı deneyeceğiz. Macera olsun. Gelin bakalım Amir ne yapıyormuş. Amin.
Merhaba.
What are you doing there?
I'm cleaning the kitchen.
Kitchen. <laughs> Amin çalışıyor. He's always working, working and working.
<laughs>
Okay, clean the kitchen.
Yeah.
I think it's Tolga.
Tolga is coming.
Okay. Evet, evi özlediyseniz diye şöyle bir tekrar göstereyim.
Hello.
<laughs> Bakalım güzel haber gelecek mi?
Hi, how are you? Okay, any update? Four o'clock or four and a half.
Hmm. Dört, dört buçuk gibi gelebilirmiş bir arkadaş bizi arabayla götürmek için.
Okay, what, what do you think we can do? Uh, okay, maybe we can have lunch. What do you think, Yasemin? Or I mean, after one hour we go, or we go by motorcycle?
I don't know. Uh, how with motorcycle?
What's
You say?
Uh, Cemile is coming in one hour and, or one hour and a half.
So he says that we should wait for her.
Um, you think we wait for her or we just go? What do you think?
Okay, bekliyoruz.
Yeah, we have both.
What do you have for lunch?
I just mixed everything like
Her şeyi karıştırmış. Okay.
yeah, it's it's got
Okay, now I'm uh, hungry. I can eat.
good.
Let's eat something. Amin masamızı da hazırlıyor şimdi. Bakalım nasıl yemek yapmış. Görelim. Geçen benim karavana gelmişti. O zaman da ben yemek yapmıştım. Beğenmişti, bilmiyorum. Ya da kibarlığından öyle söylemiş de olabilir. <laughs> Şimdi sıra bende. <laughs> Tamamen tesadüf oldu ya. Are you sure you don't need any help?
No, just take your time and everything is well organized.
Okay. Yuhuu. Çok şanslıyım. Hiç yardım istemiyor. Ben burada oh böyle ağaçları izleyeyim. Ya ne güzel döktürüyor canım benim ya.
Hello.
Uf. Ufs.
This is yours.
Okay.
Now this is yours.
Why?
Which one is more?
Ah, come on. They are same. Please. You're so sweet. Thank you. <laughs> So tell me what's in it.
You're welcome. Oh, it's a mix of everything. Just potato.
Potato, I can see. And these green things, beans, no be beans, right?
It's not beans. I don't know the English word. It's we call it adas in Iran.
Uh, yeah. Mm-hmm. Mercimek, okay.
Mercimek, yes.
Mercimek, yes. <laughs>
<laughs> And meats, like chicken meats and tomato paste.
Mm, yeah, I can see it.
And just thinking what I did with.
Okay, domates püresi. <laughs>
<laughs> And what else? Like I put salt and pepper, of course, and uh, like biber.
Okay. Uh-huh. Yes, biber.
And what else I did put? I don't know. I just mix everything together.
Okay, let me taste. Let me taste and tell you what's in it, if I can understand.
Yeah,
Oh.
I hope you like it.
I'm sure I'm gonna like it. It looks delicious. Onion maybe you put. I don't know. I didn't get the smell of it, but no onion, no garlic, nothing.
No, it's not. It's not onion in. No, no, no.
Okay. Mmm. Mmm. So delicious. Look. Mm. Really, I loved it. Do you have more?
Really?
Do you have more in the kitchen?
<laughs> You really liked it?
<laughs> Gerçekten çok güzel, yes.
It it just mix of everything.
Yeah.
I don't know.
I haven't done it with chicken before.
<laughs> Really?
Yeah, I made many times mercimek, but not with potatoes, not with chicken or meat, anything. So it's a good way.
Hmm. It's funny.
Mm.
Um, I was ah. It got also patlıcan.
Does it have a patlıcan?
<laughs> Yes.
Where is it?
It just mixed them.
<laughs> Patlıcan.
It cooked very well.
Okay, you smashed it, I think.
No, it smashed itself.
<laughs> Okay.
Like it cooked for a lot of hours. Um, <laughs> and <laughs>
Mm. Mm. Gracias. Muchas gracias.
teşekkür.
Ah, şükran. No. Eh, teşekkür. Ne, what was that? In...
Mamnun.
Ben memnun, memnun, memnun. <laughs> Ve ayarladık. Bir arkadaşımız geldi bizi almaya. Çıkıyoruz. Ayakkabılarımızı sildik. Evet, burada kim var? Tolga var. Kaçma Tolga.
Kaçamadım.
<laughs> Kaçma. Tolga ile tanışacağız. Hele bir gidelim gideceğimiz yere. Şu an arkadaş bekliyor diye alelacele çıktık. Ee, bir biraz mesafede bir ormana, çılgın bir ormana gideceğiz. Az sonra ayakkabımı giyemiyorum. Video, video çekerken olmuyor.
Gördüm.
Çok zor hayat be. Ha?
İp, bağcıkları da çözmeden.
Bağcıkları evet, onu da çözmeden böyle böyle zorluya zorluya.
Çok iyi düşünmüşsün ya.
Böyle böyle ayakkabının e, içine etme <laughs> suretiyle.
İmanı geveliyor. Çok iyi düşünmüşsün ya.
Çok öyle ya bende. Evet.
Aa, ama arkada şeyi varmış.
Oh! Arkada varmış. Şu an keşfettim ben de.
Çekeceği varmış.
<laughs> Bak yoklukta keşfediyorsun. E, oradan dönüşte direkt gün batırmaya gideriz değil mi? Tamam, o zaman üstüme şunu alacağım. Ice cream'in.
Thank you.
Evet.
Çıktık gidiyoruz. Bence hazır giderken Tolga ile tanışabiliriz. Ne dersiniz? Evet Tolga, ne yapıyorsun burada? Ne zamandır buradasın? <laughs>
<laughs> Şöyle böyle işte ya.
Şöyle anlatır.
Anlatırız ya. Ormana varınca artık.
Ormana gidince yürürken beni konuşturma diyor.
<laughs>
Yani o kadar sıcak ki şu an saat dört buçuk falan oldu herhalde. Yine de çok sıcak ki dağdayız. Ama birazdan gideceğimiz yer müthiş bir sedir ormanıymış ve Türkiye'de bir burada varmış, bir de Tokat'ta varmış. Değil mi?
Büyük Sedir ormanı iki tane var.
Evet, sedir ağaçlarına denk gelebiliyoruz fakat böyle büyük bir orman e, bu bölgede. O yüzden hemen gidelim görelim dedik. Ay sağ olsun Tolga bizi götürecek. Ben daha fazla konuşamayacağım, tükendim. <laughs> Okey, şimdi de Cemile'yi görüyorsunuz. Merhaba Cemile. <laughs> Cemile bizi almaya geldi sağ olsun. Çünkü motorla çıkamazmışız. Çok dikmiş.
Merhaba be. Ne yapıyorsun abim?
<laughs> Bir şeyler oluyor.
Merhaba. Yukarı çıkıyor Sedir'e.
Ah, merhaba.
O ekmek
Hadi abi görüşürüz.
Ekmek mi?
sıcak tazecik.
Tamam. Koltuğu biraz öne çekebilir miyiz hocam ya?
Tabii tabii.
Çekilmiyor.
Ha, çekilmiyor mu?
Gel sen öne gel.
Hayır hayır hayır. Hayır, oturdum ben, kalkmam hayatta. Geç geç. Of. Nasıl da kibar, nasıl da nazik, görüyor musunuz?
<laughs> Selamlar.
Amin de dondurmasız olmaz dedi.
It's so tasty.
<laughs> Evet.
Yeah.
Tolga sürekli birilerine ve bir şeylere sesleniyor. Evet, bir şeye girdik.
That the recycle bin problem.
Bu ne ya?
Her recycle.
Güzel bir başlangıç oldu.
Biz yapmadık.
E, Cemile, ne zamandır araba kullanıyordun tam olarak? <laughs>
Görmedin mi? Ne oldu?
Köpek var diye bağırdın ya. Ben köpeğe çarptım diye.
Ondan.
Köpek var diye ben de geri geri gitmeye devam edeyim.
Hayır. Ben köpeğe çarptım diye panikle çöp kovasına çarptım.
Senin hatan.
Ben köpekten korktum.
Senin hatan. Kadın her zaman haklıdır.
Kesin öyle.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi Amin de burada video çekiyor.
Hello.
<laughs> Çünkü Amin'in de bir YouTube kanalı var.
<laughs>
Daha kendisi çok yeni. Birkaç videosu var ama takip edin derim. Kendisi dünyayı geziyor. Şu an Kaş'ta olmasının sebebi de gönüllü çalışıyor burada. I mean, I'm talking about your life, lifestyle. Like, <laughs>
Uh, my lifestyle is crazy. No, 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 don't recommend it to anyone. <laughs>
ah, okay, people can decide this, but I totally can recommend recommend to anyone.
Okay, thank you.
Yeah. So, dolayısıyla eğer izlemek isterseniz Amin'in kanalını ve maceralarını, linkini bırakıyorum, kanalını bırakıyorum buraya.
<laughs>
Bakın derim.
Yep.
Burada şimdi yürümeye başlıyoruz.
You just parking it.
Arabayı park ettik.
You prepare
Ormanın derinlerine doğru gideceğiz.
it for us.
Oo. Aman yarabbi, muhteşem.
They are yours. <laughs> And in mountain you can find anywhere.
Bu girişin muhteşemliği nedir ya? Bu yosunlardan mı bahsettin?
Evet, şimdi tabii bunlar şu anda şey, susuzluktan mütevellit. Acayip renkleri böyle griye kahverengiye yakın. Normalde böyle yemyeşil.
Hmm.
Fosforik yeşil oluyorlar işte bahar, yaz, kış zamanı.
Bunu karavana götür dediğin bunlar mı?
Bunlardan şuradan aynen şöyle bak giderken şuradan şöyle bir parça.
Sulayacağız diye. Dönüşte alırız.
Zaten tekrar büyüyüp bunu geri kapatacak. Bir zarar vermeyeceğiz.
Hı hı.
Şuradan şöyle bir parça alacağız. Bunu eve götüreceğim. Sonra buradan bir tane tahta bulacağız, sedir.
Hı hı.
Üzerine koyacaksın onun karavanında. Tıs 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 sulayınca artistik bir şey olacak.
Değişik renklere bürünüyormuş. Çok güzelmiş.
Bir de böyle büyüyor.
Büyüyor.
İzleyebiliyorsun yani böyle hızlı çekim. Sanki böyle bir anda büyüyor, böyle açılıyor kolları.
Ya.
Suyu görünce bir ferahlıyor. Güzelliğe baksana.
Olağanüstü ya.
Bak şuradaki ağacı gördün mü?
Evet.
Ay olağanüstü.
Yani burası gerçekten rüya gibi bir yer. Şu ağacı gördün mü?
Hangisi? Dur, onu görmedim daha.
Bu benim ağacım işte, en sevdiğim ağaç bu.
Şeyler oluyor ya bir de e, böyle sarmaşık gibi sarıyorlar. Onlar zarar veriyor mesela ama bu yosunlar değil.
Bu değil. Bu tam tersi.
Hı.
Yani eksik olan bir gıdasını tamamlıyor.
Hı hı.
Ağacın. Ağaç da bunu işte kendi neminden faydalandırıyor. Zaten o ağaçtan aldığı nemle hayatta kalıyor.
İkisi de birbirinden faydalanıyor yani.
Düşün. Aynen.
Güzel.
Çünkü yazın bu hiç burası yağmur almadığı için bildiğin kuru bu ot ölür gider yiyorsun.
Hı.
Ama ağacın üzerinde ufacık bir nemle yaşıyor.
Ay, çok acayip.
Ailecek gelmişler, çoluk çocuk.
Ne, ne diyorlar acaba?
Ha?
Bakın bu taşlardan varmış hep, şimdi Amir getirdi. What's the name of it?
Onyx?
Onyx, right?
Yes.
Mm. Show me next time when you find one.
Okay, they're all around, like mostly under the ground.
Mm.
But I guess we are working on an onyx quarry now.
Tablo gibi değil mi?
Really?
Yeah.
Muazzam, ben burada işte tablo gibi ya.
Ne bunun ismi bir daha söylesene <laughs> Cemile.
Bu da tesbih ağacıydı bu da.
Tesbih.
Ha bu tesbih ağacı.
Bu tesbih ağacı
Ha şey Yücel de bahsetmişti.
Evet, tesbih ağacı. Aynen, tesbih ağacı
Tamam.
hmm, burada var işte.
bununla çamaşır bununla yıkıyorlarmış. Ve buhur cenazelerde falan böyle bir şey günlerde bunun altından çıkıyor buhurlarda.
Çamaşırı bununla yıkıyorlarmış. Ha.
Ne? Uhur mu?
Buhur.
Buhur.
Uhur.
Böyle cenaze arkasına böyle kül ateşin üstüne koyup kokuttukları bir şey var.
Hani buhurdanlıklar olur böyle.
Allah Allah, bak ben de bilmiyorum. Aha, aha.
Bildin mi? Or
Buhurlar, evet.
O, o mu yani?
Evet, bunların dibinde belirli bir zamanda şu gövdesinden kendi haliyle atıyor. Şimdi yok mesela ama ağaç kendi kökünden yetişkin ağaçlar onların dibinden atıyor, şey yapıyor.
Yine bahar zamanı muhtemelen.
Evet. Her ağaç vermiyor ama bazı ağaçlar kalın ve belirli bir yaştakiler veriyor.
Allah Allah.
Onları toplayıp yap.
Çok ilginç bir şey.
Şu an pahalı bir şey ama. Şimdi bunları toplamak yerine bir tane ağaçtan üretmeye başlamışlar.
ha.
Evet, ağaç ürünü ama değil.
Tabii ki bunun da hemen
Domalı değil. Sadece yaprakların şeyini katmışlar.
Evet.
yapay kolay yoldan nasıl yaparız?
Türk işi.
İnsan işi diyelim.
What's your
It's just amazing. It's amazing. This uh, from this, this, and turn it like to the up.
Yes, yes, yes. Yes, I know.
Good.
Ah.
Yine bir ormandayım. Yine bir müthiş huzur. Böyle masal yeri gibi, hakikaten öyle. Üzerlerindeki bu böyle tül tül işte yosunumsu şey mesela. Şunlar şöyle saçak saçak duruyor. Bakın şunlar gerçekten büyülü bir görüntü veriyor bütün ormana. Ağaçların hepsi sanki böyle canlı gibi, yani canlı derken canlı tabii de hareket ediyorlar da böyle, ya da hareket edeceklermiş gibi, konuşacaklarmış gibi seninle. Fantastik bir filmin içindeymişsin hissi. Çok seviyorum. Ormanlarda olmaya bayılıyorum ya. Kendimden geçiyorum şu an. Uzaklaştım arkadaşlardan biraz. Bu sessizlikte yürümek istediğim için gene. Şu dallar mesela onlarca. Şu karmaşaya bak. O kadar çok ki üstünden fışkırıyor. Cennete geldim. Ve şimdi karşınızda, yani bütün şu ana kadar gördüklerimin içinde bu ormanda en muazzamını gösteriyorum. Yani şu bölge, şurası böyle komple buraya yat, şuraya otur, orada yaşa şeklinde. <laughs> Acayip güzel bir şey. Güzelim benim. Şu görüntüye bakın. Bir gerçek dışı.
O manzaralı yerde izlenip çiçekler açtığında çok
Tabii ki de ağacın altına yatıp izlenmelik.
saat on on bir gibi gidiyor. Kahvaltımı da yapıp geliyor. Ama tek başıma.
Picnic style.
Ne, ne güzel canım.
Tek başıma biniyorum motora.
Ne güzel vallahi bize şimdi. Sandviçler mi geliyor? Cemile bir şeyler yapıyordu. Oturduğu gibi başladı vallahi. <laughs> Hiç affetmedi. Arkada kahveci var. Ben de böyle vallahi. Burada dur. Bir üç saat dururum ben.
Lan ne oluyor? Ben hiç çıkamıyorum öyle kamera kamera şu bu, bu.
Hmm.
Sevmiyorum pek.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. <laughs>
Nasıl olmuş Amin?
Hava çok güzel. <laughs> I'm speaking Turkish.
Yeah.
Hava çok güzel.
Hı hı.
Manzara çok güzel. Burada burada çok iyi geldim. <laughs> Yeah, everything is just just great, guys.
Hmm.
Yeah. Thank you. <laughs>
<laughs> İlla bir şey yedireceksin yani bana.
İyi ya.
Uyudu bebeğim ya.
Şimdi artık ayrılma vakti. Epey bir süredir buradayız.
Yok önceden de yok. Daha bir yerlerde.
Şu güneşin vurduğu otların aldığı renge baksanıza. Şimdi bambaşka güzel olacak dönüş yolumuz.
Aa. Güzel.
Ağacım. Görüşürüz yine bir vakit. Şimdi yosunumuzu alma vakti. Böyle de bir parça bulduk. Bunun üstüne koyacağız. Ay, çok güzel ya. Ne güzel çıkıyor.
Acayip bir şey ya. Bebişim benim, büyüyeceksin yine. Burayı kapatacaksın canım. Aa, biraz biçimsiz almışız. Olsun. İki parça yaparız. Böyle de olabilir mesela. Bakayım. Evet yani şu.
Bir şeyin üstünde mi durması gerekiyor? Sen karavanda bir yere zarar şey yapar falan diye.
Ee, yok yok şey açısından normalde de sedirle beraber yaşıyorlar ya.
Hı hı.
Yani ormanda ağaçların üzerindeler ya. Bu da sedir parçası.
Hmm, anladım. Küçük kaldı.
Evet çok küçük kaldı. Belki bunun yarısını buna koyup yarısını başka bir
Belki buluruz yol üstünde. Şimdilik onu alalım.
aparatla. Okey.
Bakalım ne oluyor damlatınca.
Şöyle şey yapalım. Ee, aynen.
Ben serpme gibi dedim.
E bunu şeyle yaparsan eğer fısfısla
Hı hı.
bak uyanıyor.
Kokusu. Ne değil?
Artık kokuyor.
Bak koku aldım.
Yaşasın ya. <laughs> Senin adına çok mutluyum.
<laughs>
Ah canım benim, bak renkler canlanıyor bir anda, bak büyüyor.
Hmm.
Şişmeye başlıyor. Yani böyle yaşıyor bu seninle beraber. Ama böyle birçok şimdi millet uyanmış dekoratif bir takım bir şeyler yapıyorlar bununla ama yani güzel bir evde arkadaş. Çok fazla bakım istemeyen.
İsim koyacağım ben ona şimdi.
Evet ya, buna bir tatlışlığına uygun bir isim güzel olur.
İlk aklıma gelen şey oldu. E, Addams Ailesi'ni izlemiş miydin?
Hı hı.
Orada böyle her yeri saç olan bir yaratık <laughs> vardı.
<laughs>
Adını bilmiyorum ama böyle bir hali var yani, böyle saç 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 gibi.
Aslında gayet mantıklı. Neydi adı?
Onun adına bakayım işte.
Eğer çok bence uyar ya her türlü.
Evet, o <laughs> Gideriz.
Bunun adı o olsun.
Onun adı. Şişti mi bu böyle yukarı mı kalktı?
Bak renklere bak, renkler değişti, şişti, açıldı, böyle bir kendine geldi.
Ne oldu? Evet.
Yani su en büyük ihtiyacı. Şuna bakar mısın? <laughs> Nasıl bambaşka bir şeye dönüştü.
Dönüş yolu. Karanlığa kaldım yine. Ama manzara muazzam. Bütün Kaş ayaklarının altında. Ki epey aşağı indim, hala öyle. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır, sevmişsinizdir Sedir Ormanı'nı. Ben hayran kaldım. Nerede olduğunu, spesifik lokasyonunu vermeyeceğim size. Ama Kaş'ın dağlarında çok görmek isteyen arar, bulur, görür. Onu söyleyebilirim. Spesifik lokasyon vermememin sebebini de biliyorsunuz, çok kez söyledim. Böyle hani özel yerleri bulduğum zaman e, paylaşmak istemiyorum e, çok fazla. Orayı da gerçekten çok az insan biliyor. Yine kimsecikler yoktu. Şimdi bunun dışında bugün burası ilk defa bu kadar uçuyor. Manzaramı göstereceğim size. Of, deniz köpük köpük. Böyle karavan bir sallanıyor. Yani acayip. Bilmiyorum bu gece nasıl tutunacağız. Bu daha şiddetlenir mi, ne olur. Bir de güzel gün batıyor ki onu iz Aa, izleyemeyeceğim. Evet, izleyemeyeceğim. Neden izleyemeyeceğim? Çünkü hidroforum gene bozuldu. Evet e, ve artık belli ki yaptırarak olmayacak. Paramıza kıydık efendim. Sipariş geçtim bugün. Akşam olacakmış. Ağıllı mı Ağullu mu ne, öyle bir yere gideceğim. Fethiye'den geliyor. Takacaklar bu akşam hidroforumu. İnşallah sorun kalmayacak. Çünkü bugün yine susuz kaldım.
Neyse öyle işte, öyle sorunlar oluyor arada. Manzaram şahane, onun keyfini çıkartıyorum. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Öpüyorum her birinizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.